Evet, bu sorumuzda da zaten zarın soruyu okuduğumuz kadarıyla öncesinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 zarın üstünde yazan numaralar. Baktığımız zaman 1'den 6'ya kadar sayıların toplamı nedir diyelim. 1'den 6'ya kadar sayıların toplamı 6 çarpı 7 bölü 2'den 21'dir. Zarı attık. İlk işlemi ilk attığımızda yan yüzdeki sayıların 4 tane yüzeyin toplamı 14 gelecek. O zaman 21'den 14'ü çıkarttığımız zaman üst ve alt yüzeylere toplamının, alt yüzeylerdeki toplamının 7 olması lazım. Zarın zaten toplamı, üstündeki sayıların toplamı 21. İkinci atışta da 17 geliyorsa 17'yi çıkartırsak, 21'den 17'yi çıkarsak ikinci atışta da üst ve alt yüzeylerdeki sayıların toplamı da 4 olacak. Peki 4 nasıl olur? 4 ya 1-3 olur ya da 3-1 olursa mümkündür. 1-3 ya da 3-1 olursa mümkündür. 7 nasıl olur? 7'de 1-6 olur. 2-5 olur. 3-4 olur veya tersleri olur bunların. 4-3, 5-2 veya 6-1 olur. Zaten 4 gelmesi bir mümkün durumdur. 1 ve 3 olacak. Üst ve yani bunun yer değişikliğini saymazsak 1 ve 3 olmak zorunda. 1, 3 olduğu zaman o zaman 1 altta 3 üstte veya 1 üstte 3 altta olacaktır. 1 ve 3 kullanılmıştır garanti. 1 ve 3 kullanılmışsa o zaman üst ve alt yüzeyin 1 6 gelme ihtimali yoktur. 1'i kullandık çünkü. 3'ü de kullanma ihtimalimiz yok. O zaman 2 ve 5 gelme ihtimali vardır. Yan yüzeylerdekilerin toplamı üst ve alt yüzeydekilerin toplamı 7 ise bu ancak ve ancak 2 ve 5 olur üst ve alt yüzeylerin. O zaman elimizdeki sayılar üst ve alt yüzeylere gelecek sayılar 1, 2, 3 ve 5'tir. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane numaradan 1'i kullandık. Üst yüzeye ve alt yüzeye geldi. 3'ü kullandık, 2'yi kullandık, 5'i kullandıysak 4 veya 6 olamaz. Üst ve alt yüzeylere gelen sayılardan birisi 4 veya 6 olamaz. Cevabımız da 4'tür.